Bakın kızını almıyorsunuz.
Ya bu kadar
Eşini almıyorsunuz. Bunu kendiniz yapıyorsunuz.
Hayır vekilim.
Sorumlusu emniyet mensupları. Kusura bakmayın. Hiçbir yargı size kızını almayın demez.
Tamam dedim. Tamam geçeceğiz. Arkadaş ben sendika başkanıyım. Sendika. Konfederasyon başkanı. Ben üye şimdi savunmayacağım. Ne zaman savunacağım lan? Mecbur savunacağım.
Arkadaşlar polisler hakkında tutanak tutun. Bakın beyler, polisler hakkında tutanak tutun. Polisleri şikayet edin. Hak kaybını engelliyor emniyet mensupları. Hak kaybını.
Bir sendika başkanı üyesinin hakkını savunur.
Tamam, beyler.
Son verin, bir saniye ya. Bu şekilde arama olmaz. Bir saniye. Herkes dışarı, herkes dışarı.
Müdür bey. Bakın arkadaşlar, bu işi emniyet mensupları geriyorsunuz. Sizden rica ediyorum. Ya biz de üstadım bakın annesi
Yok artık, yok
Erkekler öbür taraftan geçin lütfen ya. Erkekler tarafı o taraf. Ya beyler o taraftan geçin.
Günah, günah artık, günah. Yeter artık ya. Yeter, yeter artık. Yeter artık ya. Gel dayanacak. Gel şöyle. Yeter artık, kaç aydır sesimi çıkarmıyorum. Yeter artık.
Keşmekeşe son verin. Bu keşmekeşe acilen son verin. Biz içeri girmek istemiyoruz. Aileler girmezse bizim içeri girmemizin hiçbir manası yok. Lütfen arkadaşlar, bu güvenlik...
Bak burada arama yapma kaydıyla duruşma salonuna alınacaklar.
Geri kalanları bekliyor.
Anneleri ve babaları.
Akrabaları, köylüleri, Madenciler.
Onun için, onun için. Benim, benim emniyet mensuplarından istirhamım şu. Lütfen lütfen. Gidin içeride başkanla bu talimatınızı nasıl alırsanız alın, vatandaşa bu zorbalığı kullanmayın. Sizden istirham ediyorum. Aksi takdirde bunun sorumlusu sizler olursunuz. Eğer almayacaksanız da lütfen vatandaşa yazılı belgeyi verin elimize. Netice itibariyle hukuk devletidir diyoruz. Biz o belgenin gereğini yaparız arkadaşlar.
Bu kadar mı sizin saygınız? Bu kadar mı bizim eşlerimize saygınız var? Emekçiye bu kadar mı saygınız var? Bu kadar mı saygınız var? Ya bizim canımız.
Öyle.
Korkma, dışarı dışarı.
He? Girip ya, beşte kalktım buraya yavrumu götürüp geldim. Orada korumuyorlar bizi.
Allah beterini
Şeker hastası. Allah beterini görsün.
Allah onlar da yansın.
Onlar da
Ben her gün acı çekiyorum. Onlar da yansın. Benim iki tane çocuğum, küçük çocuğum kaldı. Üç aylık ya.
İki tane
yirmi sekiz yaşındayım. Onları yaktılar.
Konuşamıyorum.
Allah onlar da yansın. Benim çocuğum her gün baba diyor.
Diyemeyim. Abi de babası şeker hastası. Ben
Her gün baba diyor. Küçük küçük çocuk.
Almıyorlar, tıkmıyorlar. Dışarıda tıkmıyorlar bizi.
Neden öldürdüler ya? Adamlarına bakaydım. Böyle acı görmezdim ben.
Biz keyfiye gelmedik buraya.
Ya ben istemezdim bir şeyini.
Benim ya.
Ne bekliyorsun?
Beklemem şu, bu suçluları korumasın.
Korumasın.
Adalet yerini bulsun.
Yerini bulsun adalet.
Neyse bu suçlular cezasını çeksin. Sonuna kadar da bu davanın arkasındayız.
Arkasındayım.
Zaten evladımızı Kazanacak bir şeyimiz yok.
Ya getirecek evlatımızı. Ya evlatımızı getirecek ya idam yapacak.
Ya idam olsun.
İki çare var. Başka yok. Evladımızı getirsin. Ya getirsin ya idam olsun. Çocukların kapısını
Özür. Çıkın.
Sağlandı mı? Alo.